Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Sarı Futbol kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bahsedeceğim konu, e, kendi videoma tepki vereceğim aslında. Ve biraz da yine aynı şekilde muhabbet edeceğiz. Şu son üç video çok iyi izlendi. Onun için bir tane daha böyle bu tarzda video çekeceğim. Ondan sonra normal videolara zaten devam edeceğiz. Bu arada e, çok kötü yani Türkiye'de çok kötü bir olay yaşandı yani. Zaten çoğunluğu Türk kanalımın, o yüzden ya zaten yani duymayan kalmamıştır diye düşünüyorum. Kaldıysa da herhalde başka ülkelerde falandır. Ee, çok kötü bir deprem oldu arkadaşlar. Yani bildiğiniz bütün ya on on bir ilde deprem oldu ve bildiğiniz binalar dümdüz oldu. Oradaki insanlar, e, işte ölenler, vefat edenler diyelim. İşte vefat edenler, e, dışarıda soğuktan vefat edenler, yani çok kötü gerçekten. E, bir şey de yapamıyoruz. Yani buradan maksimum edeceğimiz yardım işte bir şeyler göndermek, e, veya işte bağışta bulunmak, yani yardımda bulunmak. Yani yapabileceğimiz şeyler bunlarla sınırlı arkadaşlar. Daha çok haber izleyip de, e, moralimin bozulmasını da pek istemiyorum yani açıkçası. E, o yüzden, e, bir hafta zaten o yüzden sırf video gelmedi. Sonuçta o kadar dert varken, işte o kadar acısı varken ben de bir hafta, e, video ata-, atmadım yani. E, ama artık arkadaşlar yani kanal da önemli. O yüzden, e, yavaş yavaş videolara geri başlayacağım. Şimdi arkadaşlar o konuyu bir kenara bırakırsak, şimdi arkadaşlar benim kanalıma baktığınız zaman bir sürü FIFA Online dört videosu görebilirsiniz. Ve, e, gördüğünüzde de mesela nasıl? Bak şimdi bak. Şöyle bir tane bulalım hemen. Nerede abicim o? Bak ta buradan başlamışım zaten. Bak sekiz ay öncesinde demişim ki oyuna artık yenilikler lazım abicim. Ee, şeydeki gibi etkinlikler lazım. Tayland sunucusundaki gibi etkinlikler lazım. Yani bunları defalarca söyledik. Yani bir yetkili de veya bir şeyde çıkıp şunları iletmedi. İlettiyse de bile açıkçası firmanın umrunda olmadı. Hak ettiler mi kapanmayı? Sonuna kadar hak ettiler. Yani iyi bile dayandı. Bu kadar aptal yönetime yani iyi bile dayandı. Ulan adam on bin B P, daha onu düzeltemiyorlar ya. Oyun içinde adam on bin B P. Aylardır on bin B P. Moses'in kartı. Up Moses. Artık önem, önemi de kalmadı yani. Ee, sekiz ay öncesinde demişim ki oyuna artık yenilikler lazım. Şunu, şu videoyu bir açacağım abicim.
Bak. Ta bu arada bu ta yani on ay öncesinin videolara, dokuz on ay öncesinin videolara. Bak ne demişim? Oyun kapanmaya doğru gidiyor mu? Bak. Oğlum ta on ay öncesinden ben bu oyunu kapanmaya doğru gittiğini anladıysam on ay öncesinden lan, on ay. Ya siz nasıl anlamazsınız şirket olarak ya? Ya şirket olarak anladınız da yani nasıl onu düzeltmek için hiçbir şey yapmazsınız abicim? Ben on ay öncesinde demişim bunu ya. Bak şuna bakacağız. Bak burada da demişim ki verdiği kart ve ödüllerin, e, yenilenmesi lazım demişim. Bak ta on ay öncesi ya. Ya o zaman da bok gibi ödüller veriyordu. Şimdi bunu da açacağız. Şu üç videoya bir tepki vereceğiz arkadaşlar. Böyle kısa kısa izleyerek bir tepki vereceğiz. İlk videodan başlayalım. Bence oyuna artık yenilikler lazım. Biraz da öz eleştiri yapacağım sekiz ay önceki halime. Bakalım mantıklı mı konuşmuşum. Tabii ki bütün hepsini çok izlemeyeceğiz.
Arkadaşlar şimdi şöyle diyeyim.
Hemen başlayalım abi.
Şimdi şöyle diyeyim arkadaşlar. Bu oyun bu, bu şekilde gitmez yani. Sürekli
Bu oyun bu şekilde gitmez demişim. Haksız mıyım? Yo, haklıydım gayet de.
hep aynı şeyler, hep aynı şeyler.
Hep aynı şeyler, doğru.
Ya bu oyun böyle gitmez yani, onu söyleyeyim yani, çünkü arenaya giriyorsun, bak arena yapayım dedim, bir arena videosu çekeyim dedim, bak. Bak var mı abi şu kadro savaşını oynayan var mı?
Aynen abi. Aynen.
Yerde gerçekten oynayan var mı ya? Oynuyor zaten şu an. Diyorum yani.
Arenaya şu an giri, arenaya o zaman girilmiyormuş arkadaşlar bile.
Arena modu oynanmıyor zaten. Bir resmi iki ve iki, bir ve bir.
Aynen.
Ya şu oynanan böyle oyun içine oynanan iki mod var zaten ya. Ya abi şuraya bir şey ekle ama artık ya.
Evet, doğru. Doğru.
Ya ta oyunun
Tamam, oraya eklemese bile, oraya eklemese bile ulan etkinlik ekle. Efendime söyleyeyim işte yok Brezilyalı oyuncularla oyna, etkinliği ekle. Çünkü o ku-, oyuncuların kullanılması lazım. Kartlar çöp oluyor. yüz bir X mesela şey yapabilirlerdi abi. T C S kartları ucuzdu da. İşte efendime söyleyeyim on maç T C S kadrosuyla maç at. Full hepsi T C S kadrosu olsun. Ee, işte ondan sonra ya hepsi değil de yani böyle böyle etkinlikler getirebilirlerdi. İşte yok Brezilya kadrosuyla maç yap. İşte arena modunu onu, onu getirebilirlerdi. Mesela arena, mod, arena moduna girecekti adam. Orada sa-, kendisinde olan Brezilyalı oyuncularla kadroyu kuracaktı ve orada maç atacaktı insanlarla ve onun karşılığında yıldız jetonu alacaktı. Bak bak o mükemmel bir fikir. Bak gerçekten mükemmel bir fikir. Düşünün abi. Sizin mesela T C S işte Altay Bayındır, Caner Erkin'iniz var. Arena moduna giriyorsunuz abi, o arena modu. Çünkü online de olacak. O yüzden dolu olacak. Ödül de veriyor. Arena moduna girdiğinizde diyecek ki ka-, kadronuzda beş tane veya altı tane T C S oyuncusu bulundurmak zorundasın. Oynatmak zorundasın. Ee, ve oradaki mesela oyuncular full T C S kadrolarıyla değil de yani altı kişi oradan kadrosunda olacaktı adamın. Ve kartlar bu şekilde oynanacaktı. Yani ilk aylarda oynanıp kenara itilmemiş olacaktı. Evet, devam.
En başındaydık. Oyunun en başında bir versus birde. Bak şimdi bak. Hala sekiz dakika diyor maç süresi abi.
Ha, on dakika maç süresi yok.
Şu hala ayarlanmıyor ya. sekiz dakika ne oğlum? Oyunda hiçbir şey
Şunları hiç oynamadık zaten. Bir bunu atmışımdır yani.
yok yani arkadaşlar.
Oynayacak bir şey yok demişim, doğru.
Oyun hala aynı. Hiçbir yenilik yok. Hiçbir değişiklik yok oğlum. Hiçbir şey yok oyunda. Ya, ha gidip de bir ve bir atayım demiyorum abi artık. Sıkıldım çünkü yani oyundan.
Aynen öyle.
Ha hiçbir etkinlik yok ya.
Bak. Bak demişim lan. Zamanında demişim.
Abi şöyle bir şey yok mu? Mesela e, normal FIFA'da şey var. Fikir vereyim hatta.
Aha dur bakayım.
Mesela dizilişe geldiğinizde mesela şu oyuncularla abi, P L oyuncularla bir takım kur.
Oha oğlum, yemin ediyorum ben bunu unutmuştum. Aynı cümleyi kurmuşum lan. Oğlum aynısını kurmuşum.
Ee, bir takım kurma görevi yap. Onun dışında bir oyuncu verdi mi oradan gelen şeyle?
Aa harbiden mesela P L oyuncularla kadro kuruyorsunuz. Düşünsenize size oradan işte yüz ikilik paket veriyor veya işte oradan size ne bileyim e, bu mesela haftanın en iyi oyuncusunu veriyor. Haftanın en iyi oyuncusu kimse ona özel bir kart yapıyorlar. Aynı PES'teki gibi hani orada haftanın oyuncuları var ya, öyle bir oyuncu yapıyorlar. İşte size bedava oyunu veriyorlar mesela. Çok güzel abi işte ama
Ama baktığın zaman hiçbir şey
işte fikir var da yapı, yapan yok abi.
yok abi oyunda ya.
Geç. Güzel yani bu arada çok güzel fikir.
Oyunda hiçbir şey yok. Hep aynı, hep aynı. Ya artık sıkıldık, sıkıldım yani ben sıkıldım.
Aynen öyle.
Ha, etkinlik için kullandırın da bari bir işe yarasın. Şunlara baksana ya. Ya para aklamak için kullanılıyor ya. Şuna bak. Para aklamak diyorum ya. Para aklamak gerçi. Bazıları öyle kendisi için yapabilir ama direkt normal satanlar da var. Her neyse arkadaşlar yani diyeceğim şey şu. Abi oyunda P L kartları hiçbir boka yaradığı yok.
Aynen öyle.
Ya şunları en azından bir etkinliğe verelim değil mi şu kartları? Ya hiçbir işe yaramıyor ya. Bari etkinlik için bir şeyler yok olsun abi şu kartlardan. P L kartları.
İşte Turkish Club Stars kartları.
Aynen öyle.
Ya bunlar artık ee, mesela Galatasaray'dan ilk on bir, Fenerbahçe'den ilk on bir kursun.
Next Generation kartları. İlk on bir biraz fazla.
Kuralım. Artık onunla ne yapıyoruz? Maç mı atıyoruz veya sadece kadro kurup veriyor muyuz? Kadro kurup verince de bize abi doksan beş artı bir şeyler versin. Hani, hani biz de oyunda bir şeyler yapalım yani, anladınız mı?
Evet.
Hiçbir şey yok abi.
Aynen öyle.
Bunlar bana göre boşu boşuna duruyor. Tabii oynayan var yine de. Ya bana göre kutular ekle ya.
Şu modları falan boşuna, boşu boşuna duruyor.
Yeni kutular ekle yani. Ya haksız mıyım arkadaşlar? Şu oyun artık bir yenilik ya. Hep aynı şeyleri yapmaktan sıkılmadınız mı ya?
Aynen öyle.
Ya şunları kim alabiliyor yani? Şunları alabilecekler var ama
Değil mi? Bunları kim alıyor ama? Zaten oyuna para yatıranlar alıyor bunları.
çoğunluk alabiliyor mu şunları ya? Niye eklediniz abi oyuna? Şu kartı niye eklediniz?
Değil mi? Çık karttan da çıkmıyor. Bir boktan da çıkmıyor. Çıkan da bir iki, iki üç kişi.
Baksana bir kişi, bir kişi, iki kişi.
Bir kişi. iki üç kişi amına.
Görüyor musun abi bak. İki kişi. Aa bak. Üç kişi mesela. Baba. Ya hep üç, iki.
Ha.
Bunları zaten alan yok.
Değil mi? Hiç beş altı yok.
bir,
Satan da yok. Baksanıza hiç satılık yok.
bir, bir. Hep bir kişiler. Mesela baksana abi adama. Ya oynayamıyoruz ki, gelsene olur.
Aynen. Gel oynayamıyoruz ki.
Yani. Şu V H D'lerden de altı level, hepsi altı level kadro. Gel, o bile pahalı oluyor gerçi değil mi? Aynen. bir ve bir atmak.
Evet. Mantıklı abi. Geçelim. Gayet bence burada doğru konuşmuşum arkadaşlar. Hani bazı fa-, saçma fikirler olabilir ama genelinde bence doğru konuşmuşum. Geçelim abi ikinci videoya. Başlat abi. Ha, videoda oynayan kişi ben değilim. İşte bilmem ne kanalına alınmıştır.
Konuşmaya başlamadan önce
Bu t-, e, bu kaydı telefondan çekmiştim. O yüzden ses bu kadar kötü bu arada. Kusura bakmayın.
e, şöyle ufak bir sıkıştıracağım araya. Evet arkadaşlar, öncelikle videoların izlenmesi çok iyi gidiyor.
Biraz hızlandıralım ya.
Yani izlenmeler online gördü. Ancak ve ancak oyunun yönetimi çok kötü ya. Aşırı kötü yönetiliyor
Evet, oyunun yönetimi çok kötü. Ben bunu ne zaman demişim? on bir Nisan'da demişim.
arkadaşlar. Oyun bu kadar kötü yönetilmese bu oyunu daha fazla oyuncu kitlesine ulaşırdı bence.
on bir Nisan iki bin yirmi iki.
Çünkü oyun güzel bence. Hani bazen böyle şeyler oluyor, evet. İşte momentumudur. Özellikle momentum arkadaşlar. Bu konu hakkında bir konuşacağım var ya zaten. Arkadaşlar geçen oyun girdim. Ulan şu vardı ya. Lan dedim ne oluyor yani, sinir etti zaten o maç beni.
Evet, geç abi buraya.
Aga cidden bu kadar da momentum olmaz ya.
Çok aşırı momentum veriyor bazen.
Ulan hadi bir direkt tamam.
Bazen değil, veya veriyor yani.
iki direkt tamam. Abi üç falan nedir yani? Bir de kalecisi kurtarıyor üstüne ya. Karşı
<laughs> üç direkt artı kalesi kurtarıyor.
karşıya falan. Bomboş pozisyonlarda kalecisi tuttu ya. Arkadaşlar bu tamam momentum olsun. Olmasın demiyorum da bu kadar abartılı olmasın be. Momentum olmasın ya. Ee, kesinlikle mantıklı buluyorum. Hak veriyorum bırakan arkadaşlara da.
Bırakın arkadaşlar, hak veriyorum demişim.
Ee,
Niye hak veriyorum arkadaşlar? Çünkü hakları yendi ya. Adamların hakları yendi. Hiçbir e,
Hmm, bu şey zamanı. Ee, bir ara böyle on bin yıldız jetonu verilmişti ya yanlışlıkla.
olay yapıldığı yok yani. Hiçbir şey yapıldığı yok. Gündeme bakıyorsun bomboş ya. Yani bu kadar e, ilgisizlik e, gerçekten oyunu silenlere hak vermeme olanak sağlıyor. Oyunun yönetimi aşırı rezalet zaten. Onun hakkında hiçbir şey. Ya oraya çıkıyor hata, buraya buraya geliyorsa hata, orada hata, burada hata, teknik problemleri falan. Oyunun e, çok kötü. Oyunun oynanışını ne kadar sevsem de bunlar oyunun gelişmesine, oyuncu kitlesi kazanmasına engel olan şeyler.
Aynen. Doğru.
Bu en son işte on bin e, jeton olayı olduğunda da arkadaşlar on bin jeton olayı da iyice artık böyle oyuncuların yeter artık e, ben bırakıyorum demelerine bence sebep olan olay olmuş olabilir.
Aa, on bin jeton olayı. Orada çok oyuncu kaybetmişti. Evet, orada bayağı bir oyuncuyu kaybetmişti.
Çünkü arkadaşlar
Sonra geri verdiler falan ama iş işten geçmişti yani.
e, şimdi kısa bir olay anlatacağım arkadaşlar sizlere. Benim arkadaşım vardı. Oyunu beraber oynuyorduk.
Ya bunu da kısaca özet geçeyim. Arkadaşım vardı. Oyunu oynamadı. Ben oynadım. Hani onun oynamadığı sürelerde de ben oynadım. Kendi öz ana hesabımda. Ben o kadar oynamama rağmen adama yanlışlıkla on bin jeton gitti. Bana gitmedi. Ee, ben o saatte oyunda değildim o çünkü. Ona gitti abi. Adam kadromun üstüne çıktı yani hiç oynamadan. Aylarca oynamadan, bir iki ay oynamadan benim yaptığım kadroyu, emeğimi yani çok güzel hemen geçmişti yani.
Oyunu arkadaşlar monitörü bozuldu.
Yanlışlıkla dolayı.
Şimdi oynamış olmamın hiçbir anlamı kalmadı.
Ay oynamış olmamın hiçbir anlamı kalmadı.
Yani bu kadar da gönderecektiniz ya. Bu kadar basit arkadaşlar. Aşırı iş bilmez firma. Gidip de telafi ödülü diye doksan beş kart falan verirlerse zaten bu oyunun silme videosunu kanala atmayı düşünürüm yani. Bak o kadar ciddiyim. Benim de şurada bırak hani bu telafiyi görmeden de bırakmak istemiyorum açıkçası.
Öyle bir şey yapmadılar.
Ama cidden bu oyunun bu yaptıkları rezaletlikler, oyunun yaptıkları, oyunun yaptığı, e, oyun dediysem yani arkadaşlar e, lafım Discord'daki moderatör e, olaylar oluyor zaten.
Aynen. Ya Discord'daki moderatörlerin de gereksiz hareketleri var Discord sunucusunda. iki saatlik arayla yazmak gibi.
Ya oyun oynamaktansa işte oyundaki ufak bug'lar kısmı var Discord'da. Yok o bozuluyor, bu bozuluyor. Arena hatalı, bu hatalı, bu hatalı. Ya oradaki arkadaş da diyor ki destek talebi yollayın. Ya sanki destek talebi yollayınca anında çözülüyor da.
<laughs> Oh, doğru abi.
Ee, ben onu da artık boş buluyorum. Çünkü bence kimsenin salladığı yok oyuncuları.
Doğru.
Ki oyuncular da bıraksın yani zaten aman. Arkadaşlar bu kadar sorunla uğraşılır mı ya? Ya oyun mu oynayacaksınız, sorunlara mı
Oyunla mı, oyun mu oynayacaksınız, sorun mu çözeceksiniz abi?
bakacaksınız? E, sinir şeyi mi geçireceksiniz zaten? E, bence e, oyuncuların oyunu bırakması haklı. Haklı karar. on bin jeton alamayanların özellikle kesinlikle hak veriyorum. Hakkımız yendi abi. on bin jeton alamayanların hakkı yenmiştir. Bu kadar basit konuşuyorum.
Ee, onun dışında momentum olayını dedik zaten. Aşırı abartı momentum var. Tam bir e, iş bilmezlik. Üçüncü gün, beşinci gün bu, bu zaten ya. Sizin göreviniz bu zaten, bunu da yapmıyorsunuz. E böyle olduk. Şu telafi ödüllerine falan bakalım da. Abi yüz bir X P zaten leş atıyor ya. yüz bir X P'nin de moderatörün e, Twitch yayınını izliyorum.
yüz bir X bir leş atıyor, doğru.
Adam diyor ki alamayanı da alanı da
Ha dur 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 bekle bekle bekle. Ee, burada bir tane bir ara e, moderatör vardı. İsmini boş verin. Artık değil yani, çok eskiden. Ve bu FIFA Online dört yıldız jetonu ödülleriyle ilgili, ödül değil de hatası ile ilgili bir açıklama yapmıştı. Şimdi benim şu yavaşlatayım, dinleyin abi.
e, akıllanması için ne lazım ben de bilmiyorum arkadaşlar. Lan dün Twitch yayınını izliyorum.
Akıllanmadılar, kapandı.
Discord'daki bir moderatörün e, Twitch yayınını izliyorum. Adam diyor ki alamayanı da alana da tatmin olacağı ödüller verilecek. Tatmin olacaklar diyor. Kardeşim alanı neyinle telafi edeceksin?
Değil mi? Alan aldı zaten. Alanı niye telafi ediyorsun lan? Almayını telafi etmen lazım.
Alan zaten aldı. on bin jetonu aldı zaten. Yine daha onları tatmin ediyorsun.
Mantıklı.
Ee, bir destek olun be. Lütfen. Ee, yapabilirim yani.
Doğru konuşmuşum. Yani on on ay önce de doğru konuşmuşum yani bence. Ve bu da kaç ne?
Online dört
on sekiz Mart iki bin yirmi ikinin videosu lan. Oğlum on sekiz Mart iki bin yirmi ikinin videosu.
hakkında. Ya
Şuna bak, seksenlik kart veriliyormuş o zaman.
Arkadaşlar bence e, şimdi direkt ben konuya giriş yapıyorum abi. Baştan bir girişimi yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bence artık bir oyuna bir güncelleme
Kaçıncı sezon, dur bakayım. Beşinci sezon varmış o zaman lan. Beşinci sezon.
gelmesi lazım. Ödüllere bakın, hedefler kısmına ben güncelleme gere- gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar yani haftalık giriş ödülü, yani şunlar
seksen iki. Ya çöp değil mi? Bunlar niye veriyorsun ki? Boş yani.
artık vermesin ya.
Evet ver, doğru.
Yani şu Nabil Fekir ya Toti'ye altmış altı milyon
E, kartlardan da çöp çıktığına değinmişim. En iyi oyuncu altmış altı milyon milyonluk oyuncu çıkmış.
küsür bir şeydi yani. O da en iyisi diyorum yani. Buna bak ya. bir milyon diyor oğlum. E,
Bu arada bana en iyi Ryan Giggs çıktı, ikon. O da satılmadı yani. O da satılmıyordu oyunun şeyinde.
yirmi maç atacağım. Yani yirmi maç atınca sen bana bir milyon mu vereceksin?
Yeri otuz maçta seksenli kart veriyorlarmış.
Yani Yani bir milyon ne abi? Şunu bu otuz maç şey oynamışım, Volt oynamışım, bana burada veriyor T seksen artı bilmem ne. Geç abi. Ne beş milyon ne demek? Maksimum beş milyon çıkıyor ya. Abi şunları bir güncelleyin ya.
Aynen öyle.
Hani bu
Ne olmuş abi burada?
Şunlara bak ya. Baba. Ya bunlar ta oğlum bronze player falan diyor. Bunları değiştirin arkadaşlar. Bak bak. bin beş yüz dakika sen oyun içinde kalacaksın. Sana T C S.
T C S kart verecek.
<laughs> Şu kartlar artık bir moka yaramaz yani. Şekilde.
Vay be.
Bakın. Bana çıkan en iyi oyuncu arkadaşlar. En iyi. Bundan daha üstü çıkmadı bak.
En iyi, en iyi çıkan oyuncuya bak Allah aşkına.
Bana çıkan en iyi oyuncu.
Kart şansı çok düşük daha bu oyunun.
Maksimum ya. Ha bir de yani, e, yeni kartlar gelmiş
Şuna bak. Favorilere bak anasını satayım.
arkadaşlar. Şuna bak bak. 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 Satan yok. Bak şimdi. Bak. Satan yok. Bak. Satan yok. Satan yok.
Satan yok.
E abicim.
<laughs> Nasıl kadro kuracağım ben onu?
Hani ne yapayım? Hani ne bir şey çıktı. Şu
Kadroya bak Allah aşkına.
kullandığım oyuncunun hepsini kendim aldım. Hiçbiri bir şeyi de kutudan bile çıkmadı. Yani, yani bunun yanından akar giderler abi. Ya abicim kart açıyorum çöp. Kart açıyorum çöp. Milyonu geçelim fiyat olarak. Anladın mı? Çık-, çıkan kartlardan beta şeyinden beri oynuyorum. Oyunun başından beri oynuyorum. Ya bir tane yüz milyonun geçen bir kart alayım
yüz milyonu geçen kart istiyormuşum lan.
ya. <laughs> Ben oyuna para yatırmam abi. Bu oyuna para yatırmam.
Evet, bu oyuna para yatırmam demişim.
Ha bu oyuna değil yani bu oyunla ilgili özel bir şeyim yok. Ben oyuna para yatırmayı sevmiyorum arkadaşlar.
Aynen öyle.
Geldik, e, bunu da unutmadan geçmeyeyim arkadaşlar. Yeni seviye ödül kutusunda. Ya Allah aşkına. Bunu çıkar
Bu arada bunu oyunun hali şu an bile oyuna girseniz bak şu an bile e, kaç Şubat? on iki Şubat iki bin yirmi üçte oyuna girseniz bile burası böyle arkadaşlar. Bu hiçbir şey değişmedi buradan. Bir tane işe yarayan şu var. Ulan adamla üç yüz dört yüz sev-, dört yüz seviyelik adama sen Gold Player seksen veriyorsun. seksen artı oyuncu veriyorsun ya. Dalga lan bu. Dalga geçmek.
oğlum. Yeni seviye ödül kutusuna çıkar bunu. Gold Player'ı çıkar. iki milyonu yükselt B P olarak. iki milyon ne abicim?
Aynen.
Oyunun neresine geldik? Şunu bir otuz kırk milyon yap da
otuz kırk milyon da az bu arada.
e, yeni seviye, e, seviye atladığımızda şey olsun.
Ama yine şey.
Değilsin ya.
Değil mi? iki yüz milyon falan yap.
Açıyoruz paketten Silver Player'ı yetmiş beş gen. Hah buyur. Ha, buyur. iki milyon B P. Tam kolay bir şey ama ya en azından daha çok versin ya bence. Ha buna ne diyeyim yani ben? otuz beş milyar ne abi? <laughs> Yani bu kartları ben ne zaman alabileceğim?
Hiç alamadım. Sad.
Bana oyuncu çıkmıyor la oğlum. Kaç yıl kaç şey biriktireceğim ben bu kadar parayı al- almak için? otuz beş milyar ne abi?
Oğlum kaç şey biriktirmem lazımdı biliyor musunuz?
Valla ben çok sık takım değiştiren şeylerdendim arkadaşlar. Çok oyunculardandım. Ya çok sık takım değiştiriyordum abi. Hani bir takım mesela bir hafta mesela bir hafta oynuyordum bir takımla değiştiriyordum. Bir hafta bir takımla oynuyordum, o takımı da değiştiriyordum. O yüzden e, böyle kolay kolay para biriktiremiyordum ben bu oyunda.
Abi gözünü seveyim, otuz beş milyar ne? Bir kart yani bu da abi.
Öküz, bu ne abi?
Yani abi bu da yani çok güçlü. Milan Real Madrid. Bu arada arkadaşlar sizlere bir soru sormak istiyorum. Bunu arkadaşlar ben bu antrenöre geliyorum ya. Bunlara nasıl iki tane veriyorsunuz? Bana e, onu bile arkadaşlar.
Ha tamam. Bunu bunu öğrenmiştim ben.
Abicim şunu kategori. Yani <laughs> maksimum bir milyon dört yüz bin ya.
Maksimum.
Yani <laughs> yani bana bu kartları neye veriyorsun sen? Veriyorsun sen hala. Şeydeki e, tam bir gol vardı ya. Çok yüz seksen dörde satıyor Ronaldo'yu. Arkadaşlar ya ne gelmişiz. Kadroları olanlar var. Ee,
Evet yani
e, güzel olur.
şey yani bu şekilde demişim.
E, videolar fena izlenmiyor. Yani bu aboneye göre Milan kadrosu diziyorsanız Liverpool, Milan.
Evet arkadaşlar yani bu şekilde e, demiş olalım. E, bence arkadaşlar yorumlarımda haklıydım. Yani ta on ay öncesinde de ben bu oyunu kapanıyor mu videosu çekmişim. Ta ondan sonra on ayın sonrasında bak geldik günümüze geldik, demişim ki oyun kapanacak mı? Bak on ay öncesinden demişim ben bunu, on üç gün öncesinden de kapanacak mı diye video çekmişim. Ulan o ismini vermek istemediğim yayıncılar, yayıncı hatta şey diyordu. Ya oyun satılacak ya bize e, bilgi geliyor. E, şey geliyor ya başka firma alacak bu oyunu kalkınacak. Çok güzel hayal kurmuş herhalde. Ya sana bu bilgi nereden geldi ya? Ha, şey misin sen? Oyunun yapımcısı mısın? O yüz bir X P'nin şirketinde mi çalışıyorsun sen? Sana nasıl gelecek bu bilgi? Hadi bilgi geldi. Ulan bilgi madem e, şey değil. Yani öyle bir şey ad- kendisi için demiyorum. Bu bilgiyi veren için demiyorum. Belki kendisi demiştir. Hani kesin bir bilgi değil. Böyle de olabilir demiştir. E, Discord'daki bazıları abicim yok oyun kesinlikle satılacak, kesinlikle alacaklar, oyun çok güzel kalkınacak falan. E, ne oldu? dokuz Mart'ta satılacak oyun. Ne oldu abi? Ha buyur. Bu oldu yani. Al dokuz Mart'ta satılacak. Ay kapanacak, ne satılması?
Evet, bu şekilde. Demek ki arkadaşlar aldığınız bilgileri yüzde yüz kabul etmeyecekmişsiniz. Etmeyecekmişsiniz. yüzde yüz doğrulanana kadar. Böyle arkadaşlar. Ya bu oyunda iyisiyle kötüsüyle en azından içerik ürettiğimiz bir oyundu. Art, yani Tayland sunucusunda da abi kusura bakmayın. Tayland sunucusunu ben yapamıyorum abi. Yani o pingle yani birkaç video daha çekerim Tayland sunucusunda. Ha baktım izleniyor mu? İzleniyorsa devam ederim. E, ama izlenmiyorsa açıkçası e, çok da umurumda olmaz. Silerim. Zaten keyif de vermiyor çok da. E, E-futboldan falan filan devam ederiz. Veya hiç olmadı FIFA satın alırım abi. Yani değil mi? Bir şekilde devam etmesi lazım. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.